Köşe yazılarını sizin için okuyan, içlerinden en ilgincini seçen YouTube kanalı Parazit T V burası. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hürriyet Gazetesi yazarı Ertuğrul Özkök'ün bir Upper Cihangir magazini. Diziyi çekerken altı kere öpüştük, o Covid oldu, ben olmadım başlıklı yazısıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii ki Upper Cihangir'deki en büyük haber kaynağımdan öğrendim haberi. Nereden mi çıkardım? Bir kere dizinin bazı sahneleri Cihangir Caddesi'ndeki köşkte çekilmiş. Ayrıca dizide önemli rolleri üstlenen Nur Sürer, Şerif Erol ve Tamer Levent Upper Cihangir aleminin kralı Tuğrul Er Yılmaz'ın çok uzun süreden beri arkadaşlarıymış ve zaman zaman Filizağa Camisi'nin avlusunda buluşurlarmış. Ama benim bugün diziyle ilgili asıl hikayem başka. Dizinin yayına giriş tarihi bir hafta gecikti. Bunun nedeni iki ana kahramandan Feyyaz Şerifoğlu'nun Covid pozitif çıkmasıydı. Bunlar bilinenler. Bir de Cihangir kaynaklarından aldığım bir dedikodu var. O da camdaki kızın meşhur öpüşme sahnesiyle ilgili. Daha doğrusu sahneleri. Çünkü biz ekranda bir sahne gördük ama onun çekiminin altı kere tekrarı olmuş. Cihangir'de konuşulan şu. Hande Ataizi yakınlarına şunu söylüyormuş. Diziyi çekerken Şerif'le altı kere öpüştük. O Covid oldu, bana geçmedi. Dizinin bazı sahnelerini ben de seyrettim. Kendi payıma iki ayrı öpüşme sahnesi gördüm. Her ne kadar Hande Ataizi miş gibi yapıyorduk diyorsa da baya baya öpüşüyorlar işte. Peki nasıl oluyor da Hande Ataizi Covid pozitif çıkmıyor? Acaba daha önce geçirdi ve antikor mu oluştu? Yoksa Covid cinsiyet ayrımcılığı mı yapıyor? Olayın bir de başka boyutu var. Altı öpüşme çekiminde kaç milyar virüs yer değiştirir? Hande Ataizi'nin sözlerinden öğrendiğim, sözlerini öğrendiğimde aklıma Mehmet Yılmaz'ın kitabında okuduğum bir bilgi geldi. Hollandalı uzmanlara göre on saniyelik bir öpüşmeyle seksen milyon bakteri eşler arasında yer değiştiriyormuş. Küçük bir hesap yaptım. Hande Ataizi ile Feyyaz Şerifoğlu o öpüşme sahnesini altı kere tekrarlamışlar. Demek ki dört yüz seksen milyon bakteri yer değiştirmiş. Yarım milyar bakteri yani. Hakikaten bu yarım milyar virüsten bir tanesi bile geçmedi mi Ataizi'ne? Çok şanslıymış vallahi. Konservatuvardaki öpüşme dersleri teorik mi, uygulamalı mı? Hande Ataizi Camdaki Kız filmindeki öpüşme sahneleri için konuşmuş. Ben oyuncuyum. Konservatuvarda bu tür sahneler için öpüşme dersleri aldık demiş. Merak ettim. Konservatuvardaki öpüşme hocası kim ve bu dersler nasıl veriliyor? Teorik sahne sanatları olarak mı yoksa uygulamalı performans olarak mı?
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bu bizim için çok çok değerli sevgili dostlar, sevgili YouTube severler, sevgiler, saygılar.